Hepinize merhaba arkadaşlar. Az önceden beri video çekmeye çalışıyorum. Yok. Depolama yeri yok. Depolamada analiz et diyor. Onu diyor. Artık ne kadarcık video birikmişse diye hepsini sildim arkadaşlar. Yani depolamada ne kadar artık yer var ya. Boş işte. He, şimdi az önceden beri ben ortalığı karıştırıyordum. Geldi dedi ki depolama yer yetmiyor. Depolamayı analiz et dedi. E ne oldu? Video olmadı. Şunu yapak bari. Çok iyi duruyor. Aa, şunun gibi şey mi yapsak ya da şunu yapak. Ya ben yok, şu kıyafeti de değiştiremiyorum mu? Kıyafet. Şöyle Allah. Hmm. Ya bir de anlam veremedim. Ha, bunları geç. Tam şuraya geldim, video video durdu ya. Sinirim bozuldu. sekiz dakikadır iki dakikadan beri video çek. İnşallah bugün çalışıyordur bu. Dün çalışmıyordu. Part ikiyi bugün atayım dedim. Belki burada sığmayabilir. Part üçe gidebilir bu. Part dört, part beş yani abartmayayım da part üçe kadar gider belki. Nereden bilecek? Burada arkadaşlar dünya fetih yapacağım. Bozuk değil mi? Oğlum niye bozuk bu ya? Videonun zaten yarısını bununla geçiriyoruz. Oğlum tabii. Oğlum niye olmuyor? Kalkıyor. Kalkamıyor. Kalkmaz. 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 Kalkmaz ki. Bu beyefendi hanımefendi kalkmaz. Biz en iyisi farklı bir şekilde ortalığı karıştıracağız. Ah aferin, bu ortada duruyor. İlk önce şuna bir tane vuralım. Yuh. Öldü mü lan? Ölmüş. Şimdi. Oo yuh. İşte az önce burası savaş alanına çevirmiştim. Kapı, kapı kapandı. Polisler geldi öldü. O anı size tam gösterecektim. Olmadı.
Bunlar böyle duruyor. Orada Granny fotoğrafı var. Bu, oğlum burada kaç tane polis arabası var? Polis arabası. Polis. Bu arada yeni bir silah aldım. Ama maalesef mermisi yok. <coughs> Çok nasıl vuruyorum ama. Şu bir bizim kalenin etrafını açarsak sevineceğim. üç dakika zaten bunları patlatmakla geçiyor. Yuh, kaç tane patlattım. Of ya, öf ya. İnterneti kapattım mı ben? Hadi doğru. İnternet kapalı. Of, bu da patladı. Şu da patlasın. Hepsi patlasın. Niye polis gelmedi? Bunları pat... Aha, seviye atladım patlatarak. Ya şunu çekin Allah Allah. İlk önce şuna bir tane çakalım. Bunun burada ne işi var? Bunun burada ne işi var? Bunun burada ne işi var? Senin de bizim kalenin önünde gezme hakkın yok. Sen ne yapıyorsun? Çok şey. Buradaki iki tane bir adam var. Sen bizim kalenin önünden geçme hakkına sahip misin kardeşim? Geçemezsin ben izin vermediğim zaman. Oho! Beyaz adam. Öldü mü lan? Ölmüş. Mesela sen sağ. Çıkabilirsen. Öldü mü ama? Yok oldu adam. Mesela sen anahtarla orada geldin ya. Tamam ne diyor? Bir tane şuradan. Geliyor. Arkadaşım da geldi. Geçersen ne olur? Silahları hazırlayın. Düşman geliyor. Düşman sınıra geliyor. Düşman geliyor. Ha, silahları hazırlayın. Düşman geliyor. Düşman geliyor.
Nerede düşman? Gelemiyor. Geliyormuş. Lan neredesiniz? Adam geliyor geliyor. Sıkın bir tane. Ben içeriye giriyorum, hadi sıkın. Oğlum adam çok güçlü. Aa, yeni bir özellik kazanmış. Hayır oğlum sen. Lan hayırdır lan sen? <laughs> Öleceğim ya. Ver lan intikamım. İntikamı alacağım. Görürsün sen. Ya yaptığın yerine kalmayacak. Bak gel gel gel. Sen de çekil lan önümden. Artık kimseye acımak yok. Artık kimseye acımak yok. Siz bana vurdunuz mu? Ben de size vuracağım. Aha polis de geliyor. Polis de geliyor. Hazırlayın silahları. Geliyorlar. Savaş çıktı. Savaş. Hem de buraya geliyorlar. Gel lan. Gel. Öldü mü lan? Ölmedi herhalde. Gitmedi. Bak adam. Öldü herhalde. Duman çıkıyor. Öldü öldü. Diğeri nerede? Nerede öldü? <coughs> Savaştım. Ben de sana füzeyle sıkayım da olsun işte. Lan sen benim arabamı mı? Benim arabamı devirdin. Al lan. Ben artık bir dakika silah al. Adamın beyninden vurdum ya. Lan sen benim silahımı vuruyorsun. Gel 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 gel. Gel sana da vurayım. Gel sana da vurayım. Gel sana da vurayım. Gel sana da vurayım. Savaş başladı artık. Nerede lan bu? Nerede lan bu? Nerede lan bu? Nerede bu? Nerede bu? Nerede bu? Nerede bu? Al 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 öyle. Al. Nereye sıkacağım lan sana? Sen bana sıkıyorsan ben de sana sıkarım. Yürü git. Yürü git. Yürü git. Yürü git. Yürü git. Öldü mü? Öldü mü? Öldü mü? Öldü mü? Yeter öl. Arkadaşlar evet burada çok büyük bir durum yaşanıyor. Çok heyecanlandım. Bir şey diyeceğim de. Lan bizim askerler ne yapıyor? Burada Granny fotoğraflar, bizim askerler var. Evet arkadaşlar savaş çıktı burada. Başlıyoruz. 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 Ya abi. Heyecanlanmaya değmedi, ne yapalım? Ortalığı karıştırma sonmuş bu. Ama son bir defa bir şey yapacağım. <laughs> Sen de hemen kaç polise söyle.
Polis mi geliyor? Arkadaşlar artık şunlara da son bir kez saldıralım. Bunların kalesine de son bir kez.
Heads up.
Aha şey oluyor.
Heads up.
Tuzağa düştük.
Freeze, punk.
Bunun arkadaşlar son durum bitirecektim videoyu. Bunlar geldi. Gel sen de gel. Oğlum. Tam videoyu bitiriyorum, ortalık karıştı. Gelme tekerini patlatırım. Gelme tekerini patlatırım. Ben yanlışlıkla sana vurdum ya. Adam öldü. Gel sen de vur gel. Arkadaşlar e, bu arada Kerem küçük kuru e, yeni bir robot aldı, onunla oynuyor. Onun çekimini yapmadık. Arkadaşlar bu arada nerede hangi nerede lan o? Geliyor, şuradan geliyor. Evet. Aha. Aferin lan. Oy bak bak sen. Ne dediğini de beğenmişsin. Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadarcık olsun. Hmm, son P T'mizde ortalığı karıştırma istiyorsunuz. Eğer böyle e, ortalığı karıştırma istiyorsanız ne?
Hatta bozulmuş. Hani
Ne oldu? Yapmıştın.
e, evet şeydi.
Tamam.
Başladım.
<laughs>
Anne kapatı
Tamam, bir şey olmaz. Evet arkadaşlar, e, ne diyorduk biz? Böyle ortalığı karıştırma istiyorsanız, böyle Army Men Toy videoları istiyorsanız e, abone olup like atmayı, bir de bildirimleri açmayı unutmayın. Ben de böyle ortalığı karıştırma videolarını çok seviyorum böyle. Army Men Toy bana niyeyse heyecanlı geliyor. Bye bye.